Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer buradaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, bu yeni kanalım arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar varsa bu kanalıma abone olurlarsa sevinirim tabii ki. Ee, şimdi bu görmüş olduğunuz modeli anlatacağım sizlere. Burada şöyle iki tane motifi yaptım ben. Çok kolay, çok basit bir model. Yine bir takipçimin isteği üzerine yapıyorum. Şal yapacak kendisi ama şallar, bluzlar, yelekler, hırkalar, ee, birçok modelde kullanılabilir. Çok basit, çok kolay bir model. Böyle birleştirdiğinizde de güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Evet, şöyle başlıyorum. Sihirli halka yaparak başlıyorum. Alize koton ipim. Tığım da üç buçuk milimetre arkadaşlar. Şöyle üç milimetre ile de yapabilirsiniz. Sihirli halka yaparak başlıyorum ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığ bir kez doladım. Halkanın içine giriyoruz. Önce bir, sonra iki ilmek alıyoruz. Tığı da bırakıyoruz. Üçüncüyü çekmiyoruz. Üçlü trabzan olacak. Tekrar bir kez daha giriyoruz. bir, iki çektik. Hepsini birlikte topluyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir. Aynı halkanın içine tekrar aynı şekilde üç tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç. Hepsini birlikte topluyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Tekrar aynı şekilde halkaya giriyoruz. bir, iki, üç. Hepsini topluyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Şimdi üç taneyi tamamladık. Bu şekilde sekiz tane olacak. sekize tamamlayalım. Evet, sekize tamamladım. Şimdi şu artan ipimizi çekelim. Ortayı sıkıştıralım. bir, iki, üç, dört zincir çekerek ilk yaptığımız bu yaprağın tepesine giriyoruz, birleştiriyoruz. Sonra boşluğun içine ipimizi taşıyoruz. Şöyle bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Bir kez doladım. Buraya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bundan sonra trabzanları hep ikili yapıyoruz. Tığımı doladım. üç tane buraya, üç tane de yanındaki boşluğa yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki boşluğa geçiyoruz. bir, iki, üç. Bir sonraki boşluğa tekrar üç tane de buraya yapıyoruz. Şöyle köşeler oluşturuyoruz bakın. Tekrar dört zincir, üç trabzan, üç trabzan şeklinde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sona geldik. Buraya da üç tane trabzan yapıyoruz ve buradan üçüncü zincire batarak şöyle birleştiriyoruz. Şimdi ipimizi şuraya taşıyacağız. Sondaki e, trabzanın üzerine bu şekilde taşıyoruz. bir, iki, pardon iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Tığımızı bir kez dolayıp boşluğun içine bir tane trabzan, ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı boşluğa tekrar ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. İlk trabzanın tepesine batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar şu üçerli trabzanların arasındaki yuvaya, boşluğa girerek bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi son sık e, trabzanın üzerine bir sık iğne. Tekrar bir, iki, üç, dört. Köşeye geldik. Boşluğa bir tane trabzan. Tekrar dört tane zincir çekiyorum ve tekrar bir tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar dört zincir, buraya bir trabzan, dört zincir, tekrar bir trabzan yapıyoruz. Aynı burada yaptığımız gibi. Üçüncü köşeyi, burada da dördüncü köşeyi oluşturuyoruz. Başlangıç noktasına geliyoruz. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Yine dört tane zincir çekiyorum. Şurada ipimizi buraya kadar taşımıştık. Bu noktaya geliyoruz. Bir birleştirme yapıyoruz. Köşeden köşeye bir e, köşeden itibaren sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boşluğumuz var. Her köşede altı boşluk. Şimdi ipimizi buradaki zincirin üzerinden şöyle iki ilmek taşıyorum ileriye.
Ve yine burada aynı boşluğa batıp bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şimdi köşedeyim bakın. Köşeye yine aynı şekilde bir tane ikili trabzan, bir, iki, üç, dört zincir, tekrar bir ikili trabzan. Köşeyi bu şekilde tekrar dönüyoruz. Sonrasında dört tane zincir çekerek her boşluğa bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir sıra daha. dört zincir, bir sık iğne, dört zincir, bir sık iğne şeklinde diğer köşeye kadar geliyoruz. bir, iki, üç, dört, köşeye bir tane trabzan, dört tane zincir, yine bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Evet, bu şekilde bir sıra daha dolanıyoruz arkadaşlar. Sonra son sıramız kalıyor. Evet, bir sıra tamamladım. Başlangıç noktasına geldim. Şuraya kadar ipimizi taşımıştık. Şimdi buradaki sık iğnenin üzerine batıyoruz. Şöyle birleştiriyoruz. Tekrar e, önümüzdeki zincirin üzerinden şöyle iki ilmek ipimize bu boşluğun ortasına getiriyoruz. Ve aynı boşluğa bir sık iğne yapıyoruz. Ve aynı işlemleri tekrar ederek bir sıra daha dolanacağız. dört tane zincir çekiyoruz. Köşeye geldiğimizde bir tane ikili trabzan, bir, iki, üç, dört zincir ve tekrar bir tane ikili trabzan. Sonra bir, iki, üç, dört zincir. Her boşluğa yine bir sık iğne yaparak devam ediyoruz. Yani alt sırada yaptığımızın aynısını tekrar ediyoruz bu sırada ve bu sırayı örerken de birleştirmeyi yapacağız. Evet, şimdi bu şekilde şuraya kadar geliyorum. Şu son e, kenarı beraber birleştirelim. Evet, şimdi şu kenarı örerken birleştirmeye geçelim. Bak şu ikisini birleştirdim. Bu şekilde bir birleştirme olacak. Şimdi bunu da bu kenara birleştirelim. Köşeye geliyoruz. Önce bir tane ikili trabzanımızı yapıyoruz ve iki tane zincir çekiyoruz. İki zincir. Normalde dört zincir çektiğimiz yerde iki zincir çekiyoruz. Motiflerin ters yüzleri birbirine bakacak şekilde getiriyorum. Köşe boşluğuna girerek bir sık iğne yapıyorum. Sonra iki tane zincir çekiyorum. Tekrar dönüyoruz. Aynı ördüğümüz motifte köşeye bir trabzan. Sonra iki zincir, arkaya çeviriyorum. Bakın sıradaki boşluğa bir sık iğne, tekrar iki zincir, ördüğümüze dönüyoruz. Sıradaki boşluğa bir sık iğne.
iki zincir, yani dört zincir çekip buraya batmıyorum. Önce iki zincir çekiyorum. Arkadaki şunun dönmemesine dikkat edin yalnız. En başta dönebilir. Evet, arkadaki boşluğa, sıradaki boşluğa bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar iki zincir, dörde tamamlamış olduk. Bakın hem birleştirdik hem dörde tamamladık. Tekrar geliyoruz buraya bir sık iğne. iki zincir, bir sık iğne, iki zincir, tekrar bir sık iğne şeklinde köşeye kadar ilerliyorum. Evet, son boşluğa geldi. Şimdi iki zincir, bakın burada dört zincir çekip köşeye giriyorduk. iki zincir çektik, birleştirdik, tekrar iki zincir çektik. Şimdi köşe boşluğuna bir tane trabzan, iki zincir çekiyorum. Burada iki tane motifi birleştirdiğim için bu boşluğa ya da bu boşluğa girmiyoruz. Şu ikisinin birleştiği noktada oluşan yuvaya tığımızı geçirelim. Zincirimizi buradan geçirip tekrar iki tane zincir çekiyorum. Ve aynı köşeye bir trabzan daha. bir, iki, üç, dört zincir ve yine sırayla sık iğne yaparak ilerliyorum. Bakın. Burayı tamamlıyoruz şimdi arkadaşlar. Evet, geldim sıra sonuna. Yine dört zincirimi çektim. Buradaki sık iğnenin üzerine bu şekilde birleştiriyoruz. Bir tane de zincir çekelim. Motifimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Evet. Bir de modelin arkadaşlar şöyle bir e, modeli var, deseni var diyeyim. Şu kısmı farklı renk, kenarları farklı renk şekilde de yapabilirsiniz. O da gayet güzel duruyor. E, ondan da istediler ama aynı şekilde örüyoruz. Bunu tek renk yaptım. Sadece burada farklı renk örüyorsunuz. Etrafında farklı bir renkle gidiyorsunuz. Nasıl dilerseniz böyle üçgen şal yapabilirsiniz. Şöyle ekleyip ortaları doldurarak isterseniz dikdörtgen yapabilirsiniz. İsterseniz masa örtüsü yapabilirsiniz. Ne dilerseniz hepsine gider, birçok modele uyum sağlar diye düşünüyorum. Ee, şimdi kenarı, tabii kenarı için böyle komple bir sık iğne giderseniz etrafına daha güzel olur. Birkaç sırada gidilebilir. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Daha güzel modellerde inşallah. Hoşça kalın.